Evet, kolay bir mücadele olmadı. Business Cup yarı çeyrek final mücadelesi GTI'ye karşı zor bir rakipti. İkinci yarıda onlar da çok gol kaçırdı falan ama hak ederek maçı 3-1 aldık. Oyuncularıma ben buradan çok teşekkür etmek istiyorum, futbolcularımıza ve çalışanlarımıza. Şimdi Serdar sakattı. Ayak parmağı çatlamıştı ama yine de ona rağmen bizi kırmadı, geldi bugün oynayabildi, zorlandı. Ümit hastaydı. İşte Mert'in nişanı bugün var. Hepsi fedakarlık yaptı. Geldi, güzel bir maç çıkardılar. Buradan bir de Buğra Hoca'nın bir sorusu vardı. Geçen maçta niye 14 gol attık diye bana soracakmış. Onu da ben cevabını vereyim. Şimdi bu böyle bir turnuvada tüm takımlar kaliteli olduğu için maçlarda zorlanıyoruz. O kadar gol atma imkanı doğmuyor. Şimdi öyle bir maça da denk geldiğimiz zaman atabileceğimiz bir maça çocuklar geri durmaz tabii ki. Atarlar. Karşı takım da o maçta çok centilmence davrandı. Bugün de birkaç ağır faul vardı ama üstesinden geldik. Ciddi bir sakatlık yok. Gözümüzü yarı finale diktik. Yarı finalden sonra işte final oynamak istiyoruz yani. Bu saatten sonra hiçbir şekilde farklı bir hedefimiz yok. Final olup bu turnuvadan birinci çıkıp İstanbul'a gitmek istiyoruz. Teşekkür ediyorum ben tekrar turnuva organizasyonuna ve rakibe. Bundan sonraki turnuvalarda başarılar diliyorum.
Zevkli bir mücadele oldu. Hocamızın dediği gibi Serdar arkadaşımız sakattı. Onun yokluğunda çıkacağımızı düşünürken bir fedakarlık yaptı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Güzel de bir mücadele oldu. Rakibimiz de güçlüydü. Az çok takip ediyorduk. İstediğimiz sonucu aldık. Yani taraftarlarımızı diğer maçlarda tribünü doldurmaya davet ediyoruz. Onlar için mücadele ediyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Final oynamak hedefimiz. Başarılı olursak, şansımıza yaver giderse, sakatlık vesaire yaşamazsak final oynayacağımızı düşünüyoruz. Teşekkürler.